El hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Elhamdülillahi rabbil âlemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Bi hurmeti habibikel emin. Amma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fid-dâreyn Allah. Femen kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fid-dâreyn Allah. La ilahe illallah huvel hakkul melikül mübin Muhammedur Resulullah sadıkul vaadil emin. O resim çeken kardeşlerimiz beni görsünler sonra. Siz beni görün. Siz beni göreceksiniz. Resim çekenler beni görsünler, karışmam. <clears throat> Aziz müminler, muhterem Müslümanlar, geçen ders üzerinde <clears throat> durduğumuz meseleyi daha genişliğine, daha etraflıca ele alacağımızı söylemiştik. Ancak yaklaşan Ramazan-ı Şerif'in berekatı içinde, yaklaşan Ramazan-ı Mübin'in rahmet ve mağfireti içinde gönüllerimizi, kalplerimizi, ruhlarımızı, vicdanlarımızı adeta bu rahmete ve mağfirete hazırlamak için, bir ön hazırlık için söylenmesinde fayda umduğumuz bazı noktaları, bazı konuları izaha çalışacağız. Aziz kardeşlerim, Kur'an-ı Mübin Tevbe suresinin 28. ayetinde mümin ve Müslüman olanlara aynen şu hususu açıkça haber veriyorlar.
Müminlere haber veriyor. Özellikle Müslümanların bilmesini, bu hususta Allah'ın hükmüne vakıf olmasını istiyor Kur'an-ı Mübin ve şöyle haber veriyor. Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, ey iman edenler, ey müminler, Müslümanlar. İnnemel müşrikûne necesun felâ yekrabul mescidel haram. Biliniz ki Allah katında müşrikler, inkarcılar, inanmayanlar, Müslüman olmayanlar, mümin olmayanlar. Dikkat ediniz, mümin Allah'a ve Allah'ın bütün hükümlerine inanan insanı ifade ediyor. Müşrik de Allah'a eş koşan, Allah'ın hükümlerini kabul etmeyen, Allah'a müminler gibi inanmayan, Müslümanlar gibi Allah'ın varlığını, birliğini, hükümlerini, emirlerini kabul etmeyen insanı ifade ediyor müşrik. Müminlere hitap ettikten sonra innemel müşrikûne necesün diyor. Biliniz ki müşrikler, inanmayanlar, inkarcılar Allah katında necistir. Necis. Ne demek necis? Pislik demek. Necaset deriz ya, pislik. Yani Cenab-ı Hak ne olursa olsun inanmayanları, Allah'a eş koşanları, inkarcıları Rabbül Alemine layıkı vecihiyle Kur'an-ı Kerim'in getirdiği şekilde Hz. Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellemin anlattığı şekilde inanmayan insanlar, zümreler ve sınıflar Allah katında necistir diyor. Pistir diyor. Onları bu pislikten kurtaracak olan yegane çare kelime-i şehadetin pınarında yıkanmaları, kelime-i tevhidin denizinde yıkanmalarıdır.
Tevhid imanının denizinde yıkanmaları lazım. Kelime-i şehadetin çeşmesinde pırıl pırıl yıkanmaları lazım. İman etmeleri lazım. Allah'a, Allah'tan gelen bütün hususlara, hükümlere tereddütsüz inanması lazım. Küfürden kurtulmanın yegane çaresi bu. İman ettikten sonra ibadet etmesi lazım. İbadet, namazıyla, orucuyla, haccıyla, zekatıyla vesair dini emirlerle aynen mükellef olarak ibadet etmesi lazım. Haramlardan, günahlardan, isyanlardan, her çeşit Allah'ın razı olmadığı amellerden de dönmesi, tevbe etmesi, temizlenmesi lazım. Başka türlü huzur-u ilahiye kabul edilmesi mümkün değildir. İşte aziz kardeşlerim, yaklaşan Ramazan-ı Şerif'te iç ve dış temizliği itibarıyla müminlere gönderilen en mühim ibadetlerden birisi. Müminlere gönderilmiştir. Gayrimüslimlere, yani Müslüman olmayanlara Ramazan orucu emredilmemiştir. Onlar henüz şirkten, küfürden, dalaletten, sapıklıktan kurtulamadıkları için, kelime-i tevhidin deryasında temizlenemedikleri için onlara bu mukaddes vazife, bu mühim ibadet emredilmiyor. Kur'an-ı Mübin orucu şöyle haber veriyor. Yine ya eyyühellezine amenu diye başlıyor. Ey müminler, ey iman sahipleri, kütibe aleykumus siyamu kema kütibe alellezine min kablikum. Ey müminler, Müslümanlar, sizden evvelki müminlere, sizden evvelki Müslüman topluluklara emredildiği gibi size de Ramazan ayında oruç tutmak emredildi. Size de oruç tutmak vazifesi verildi. Sizin de oruç tutmanız üzerinize Allah tarafından farz kılındı. Dikkat edin, burada da iman kaydı arıyor. Ya eyyühellezine amenu, ey müminler, sizi alakadar ediyor Ramazan. Sizi alakadar ediyor oruç.
İnanmayanları, gayrimüslimleri, Müslüman olmayanları Ramazan-ı Şerif hiç ilgilendirmez. Müslümanları ilgilendirir. Müminleri ilgilendirir. Demek ki Ramazan-ı Şerif'e ehil olmak için, orucu tutabilmek için öncelikle mümin olmak, Müslüman olmak kaydı aranıyor. İman etmek. Neye iman edeceksiniz? Bu oruç ibadetini Allah'ın emrettiğine inanacaksınız. Allah amirdir, biz memuruz diyeceksiniz. Bunu istiyor Kur'an-ı Kerim. Ve bundan dolayıdır ki biz memuruz, Allah amirdir. Allah amirdir, emredicidir. Biz de Ramazan orucuyla Allah'ın amir olduğunu tasdik ederek onun emrine ittiba